Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Atlas'la oyun oynamaya devam ediyoruz. Hadi siz de oyuncaklarınızı alıp ekran başına gelin. Hep beraber oyun oynayalım.
İçecek kutusu yapayım. İçecekte ne var?
İçecek kutusu yapıyormuş benim oğlum.
İşe içinde kutusu. İçine bir şeyler var.
Çocukların, bebeklerin bir yaşından sonra bu sök tak oyuncaklar çok ilgisini çekiyor. Atlas şu an üç yaşında, yeni girdi üç yaşına dün. Ama uzun zamandır bu oyuncaklar, tornavida, işte takım aleti setleri, sök tak oyuncaklar, araba, jip, dinozor hep ilgisini çekmiştir. Son zamanlarda oyuncakları kendisi yapabiliyor ama daha öncesinde genelde söküyordu. Bir yaşından beri küçük tornavidası elinde oyuncaklarını söküyor. Yani sök tak oyuncakları bunları. Bu iki yaşındayken alınmıştı. Hatta iki yaşından biraz önce. Ve bu oyuncak alındığında daha da öncesinde aldığımız, hatta kendinin marketlerde görüp beğenip aldığı oyuncakları vardı. Hiç abartısız bir yaşından beri böyle oyuncaklarla oynayabiliyor kendisi, sökebiliyor. Takarken zorlanıyor ama oyuncağı sökme, dağıtma konusunda, yani vidalarını çıkartma konusunda çok iyi. Ama artık büyüdü, kendisi de yapıyor değil mi oğlum? Vidaları takabiliyorsun. Bu oyuncakları Atlas yaptı. Ben de ona yardım ettim. Atlas, halının üzerine oturur musun? Gel.
Ama ben bunu yapayım. Ama şimdi bir şey var. Ben size yaparım şu anda.
Ne yapıyorsun?
Ben size yaparım. İşin içinde bir şey var. İşin içinde şimdi ne diyorsunuz?
Bu ayaklar ne kadar sevimli. Ben de senin ayağını öpmek istiyorum. Hmm.
Demiş.
Oh.
Bunu nasıl söktüm?
Yardıma ihtiyacın mı var?
Evet. Size yapın. Sizin için.
Peki bana tornavida verir misin bunu çıkartmam için? Tornavidaya ihtiyacım var. Şunu kullanabilir miyim?
Hayır, tutamazsın.
Aa, o zaman bunu nasıl çıkartabilirim?
Hı? Hı? Bunu vereyim sana da ben de. De.
Hı hı.
De. De.
Olur, ben tutayım. Şimdi böyle bu yana doğru çevireceksin. Sıkarken sağa doğruydu, çıkartırken de sola doğru. Böyle. Al oğlum, devam et.
Yaşam devam etti.
Evet, birlikte.
Ben
Birlikte daha güçlüyüz. Oldu. Oy, oy, yanaklara bak ya. Çeneye bak Allah'ım. Hı?
size şey.
<laughs> Milkshake mi yapıyorsun? Ayran mı çalkalıyorsun? Ne yapıyorsun? What are you do Atlas?
Aa, içindeki her şeyi de
Aa. <laughs> İçindeki her şey döküldü. Onları toplayalım, kaybolmasınlar.
Vereceğim ben.
Hayır, o tekerler ayağını acıtabilir. Atlas uyudu.
Çatıda yedim ben.
<laughs> Sayın seyirciler, Atlas uyudu.
Hayır, tamam.
<laughs> Kapatalım mı?
Kapattım.
Tamam, kapatalım.